STS Star Wars ya da Türkçe adıyla Yıldız Savaşları, George Lucas'ın yarattığı ve sinema tarihinin en ikonik bilim kurgu serilerinden biri olan bir destandır. İlk filmi 1977'de vizyona giren seri,
Good luck.
galaksiler arası mücadeleleri, aile bağlarını ve güç dengelerini konu alır. Star Wars sadece filmleriyle değil, aynı zamanda genişleyen evreniyle de milyonlarca hayranı olan bir kültür fenomenine dönüşmüştür. Hikaye, galaksinin kaderini belirleyen büyük bir savaş etrafında şekillenir. Jedi'lar ve Sith'ler arasındaki kadim mücadele serinin ana temasını oluşturur. Jedi'lar barış ve düzenin koruyucuları olarak bilinirken, Sith'ler güç ve karanlık tarafın temsilcisidir. Bu iki güç arasındaki çatışma Skywalker ailesi üzerinden anlatılır ve üç farklı üçleme ile geniş bir zaman dilimini kapsar. Orijinal üçleme 1977-1983. Orijinal üçleme Star Wars destanının başlangıç noktasıdır. Star Wars: A New Hope adlı ilk film, genç bir çiftçi olan Luke Skywalker'ın isyana katılarak Galaktik İmparatorluk'a karşı savaşmasını konu alır. Luke, eski bir Jedi olan Obi-Wan Kenobi'den eğitim alır ve Galaktik İmparatorluk'un en büyük silahı olan Ölüm Yıldızı'nı yok etmede kilit bir rol oynar. Serinin ikinci filmi The Empire Strikes Back, Luke'un Jedi olma yolundaki eğitiminin derinleştiği ve karanlık sırların açığa çıktığı bir hikayeyi işler. Filmde Darth Vader'ın Luke'un babası olduğu gerçeğiyle yüzleşilir. Bu an sinema tarihinin en çarpıcı dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Üçüncü film Return of the Jedi, Luke'un Vader'la yüzleşmesi ve İmparator Palpatine'e karşı galaksiyi kurtarma çabalarını anlatır. Luke'un çabaları Vader'ın karanlık taraftan kurtulmasına ve İmparatorun devrilmesine yol açar. Galaksiye barış gelir ama bu barış uzun sürmeyecektir. Prequel üçlemesi 1999-1005, bu üçleme orijinal hikayenin öncesini anlatır ve Anakin Skywalker'ın hikayesine odaklanır. The Phantom Menace adlı ilk filmde Anakin'in çocukluk yılları ve onun seçilmiş kişi olarak görülmesi anlatılır. Jedi'lar Anakin'in güçle olan derin bağını keşfeder. İkinci film Attack of the Clones, Anakin'in Jedi eğitimi sırasında karanlık tarafa kaymaya başladığını ve Galaktik Cumhuriyet'in bir iç savaşa sürüklendiğini gösterir. Bu filmde Sith'lerin Cumhuriyet'in çöküşüne neden olacak bir planı yavaş yavaş ortaya çıkar. Son film Revenge of the Sith, Anakin Skywalker'ın Darth Vader'a dönüşünü ve karanlık tarafa tamamen geçişini konu alır. İmparator Palpatine'in entrikaları, Jedi düzeninin çöküşüne ve Galaktik İmparatorluk'un doğuşuna yol açar. Bu dönemde galaksi karanlık bir çağa girer. Sequel üçlemesi 2015-2019.
Sequel üçlemesi orijinal hikayenin devamı niteliğindedir ve yeni karakterlerin yanı sıra eski kahramanların mirasını işler. Bu dönemde ilk düzen adı verilen yeni bir tehdit galaksiye hakim olmaya çalışır. İlk film The Force Awakens, Rey adında genç bir kadının güçle olan bağını keşfetmesini ve galaksiyi tehdit eden Kylo Ren'e karşı savaşmasını anlatır. Rey, efsanevi Luke Skywalker'ı bulmak için yola çıkar ve onun yardımıyla ilk düzene karşı mücadeleye katılır. İkinci film The Last Jedi, Rey'in Jedi eğitimi için Luke'la olan ilişkisine ve Kylo Ren'in iç çatışmalarına odaklanır. Bu film, güç dengesine dair derin felsefi tartışmalara yer verir. Son film The Rise of Skywalker, Rey ve Kylo Ren'in nihai yüzleşmesini ve İmparator Palpatine'in yeniden ortaya çıkışını konu alır. Bu filmde Rey'in kökenleri açıklanır ve Skywalker destanı büyük bir finalle sona erer. Star Wars evreni filmler dışında Star Wars evreni diziler, romanlar, çizgi romanlar ve video oyunlarıyla genişlemeye devam etmiştir. The Mandalorian, The Clone Wars ve Andor gibi diziler serinin hayran kitlesine yeni hikayeler ve derinlikler sunar. Star Wars yalnızca bir film serisi değil, aynı zamanda bir kültür fenomenidir. Gücün dengesi, kahramanlık, fedakarlık ve kötülüğe karşı direniş gibi temalar serinin evrensel cazibesini oluşturur. Star Wars, geçmişten geleceğe uzanan bu destansı hikayesiyle her yaştan insan için bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor.